Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayihina Destur. İnşallah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani, meded tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Allah'a şükür olsun. Yine bizi İslam dininde yarattı. İslam olarak yaşatıyor inşallah. İslam olarak haşroluruz yani. Bu mühim şeydir. Çünkü Allah'ın yanında olmak büyük bir nimettir. Allah istediğini yapıyor. Onun karşısında olmak büyük bir bahtsızlıktır, kötülüktür. Sonu kötüdür. Allah'la beraber olan peygamberlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evliyalardır, müminlerdir. Ona karşı olanlar şeytandır ve ona tabi olanlardır. Tabi iyi olan az olsa da çoktan çok daha iyidir. Bu insanlar çoktur. Biz bunlara inanıp da bunlar gibi olalım diye çok insan var. Gözleri hakikatleri görmeyen, kör olan insanlar çoktur. Güneşi güneş değildir diye iddia edenler çok. Onlara mı tabi olacaksın? Yok. Allah'la beraber olacaksın. Allah'la beraber olan kurtulur. İyide de, iyi günlerde de, kötü günde de Allah'la beraber olacaksın. Sırf kötü günlerde Allah'ı hatırlamak değil de iyide de Allah'ı hatırlaman lazım. Allah'la beraber olman lazım. Allah'la beraber olursan Allah seni korur. Neyden korur? Günahlardan korur. Günahlardan korunan insan Allah'ın rahmetine ulaşmış olur. Onun rahmeti her şeyi alır. Ve rahmeti vesiat kulli şeydir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da rahmetim her şeyi alır, yani fazla oldu diye bir şey yok. Her şeyi alabilir. Allah'ın rahmetini isteyene Allah rahmetini verir. İstemeyene de kendi bilir. Allah'ın Ricalullah diye onlar da rahmet olarak ümmetin arasına peygamberlerin varisleri olarak rahmet olarak ümmetin arasına konulmuş. 124 bin Ricalullah, Allah'ın evliyaları her daim dünyadadır. Onlara çağıran yardıma gelirler. Onun için bu rical gayb diyor. Hani görünmezler, normal insan gibi insanlar arasındadır ama onların vasıtasıyla Allah Azze ve Celle rahmet eyler insanlara, mağfiret eder. Ebdal, ahyar, evtad, bihim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bihim turzakun, bihim tumtarun, bihim tunsarun diyor. Onların vasıtasıyla rızkınız verilir, size yağmur verilir, size zafere ulaştırırlar. Onun için bu zatlara daima müracaat etmek lazım. Yaşayanlar da var. Yaşayanlar zaten hepsi biri gidince, vefat edince onun yerine muhakkak yaşayan birisi olması lazım. 124 bin evliya onlarla inşallah onların himmetiyle selamete çıkar ümmet. Küfür mağlup olur. İslam zahir olur inşallah. İslam'la beraber olun. Allah'la beraber olun ki boşuna gitmesin yaptığınız işler.
Bu iyi yaptım zannedip de sonunda hüsrana olmuş olarak gitmeyelim inşallah. Allah muhafaza etsin, imanımıza kuvvet etsin. İmtihanda kolay getirsin inşallah. Bu İnşallah sonu hayırdır. Korkmayın. Ve minallah tevfik. El Fatiha.